Çocuklar domino taşlarını dizdim. Domino oynamak ister misiniz?
Evet, çok eğlenceli olacak bu.
Ne biri domino mu dedi? Gideyim de şu domino oyununu bir bozayım ben.
Çok eğlenceli olacak arkadaşlar.
Evet bunları dizmek için çok uğraştım. Beğendiniz mi?
Evet, ben de kedi çocuğa yardım ettim.
Ben de çok beğendim. Ne kadar da uğraşılmış. <laughs>
Oh no!
Tam bana layık.
Ne? Ne yaptın sen Romeo?
Ne yaptın Romeo? Niye?
Ay kaçayım şuradan hemen. Aa.
Romeo geri gel buraya. Romeo geri gel buraya. Niye yaptın? Çok uğraşmıştık.
Aman çocuklar boş verin biz domino oynayalım.
Evet, onu da izin vermeyelim oynamasını isterse.
Aa domino oynayamayacak mıyım ben artık?
Yapmasaydın Romeo.
Oo.
Yapmayın çocuklar affedin beni affedin.
Tamam şu sansın.
Oley çok güzel. Çocuklar bu kanala abone olup nasıl domino oynadığımı kaçırmayın.
Okey.
Bekliyorum.
Romeo ne kadar yaramazsın ya.
Adı Romeo da ondan.